Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Yağız Oyunda. Sizlerle bugün Walking Dead'in 3. bölümüne devam edeceğiz. Yanımda Yunus Gaming var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Hoş.
Hani sevlenmemişti.
Hello. Sevdemedi.
I want to
Körsüz, körsüz o yüzden. Ne mi sevdi? Ne yapıyor lan? Şu resim kitabına bakalım. Midilli.
Midille.
<laughs> Midilli.
Gökkuşağı. Monkey monkey monkey. Arkadaşlar Burak Oyunda kanalına abone olun. <laughs>
Milli şurada düşüyordur. Dur ya şu kenardan gitsek.
Hey, Sandra, this is Diana.
Abi kenardan gidemiyoruz değil mi?
We're still in Savannah.
O kadar mal mıyız biz?
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Aynı olsun lan neredeyse.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us.
Arkadaşlar bir de <laughs>
All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Bu evde sanırım iki tane telsiz var.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
arkadaşlar Orkun Işıtmak kanalına da abone olun.
I've got to get back to the hospital.
<laughs>
Please let me know that you're safe.
Neyse.
Arkadaşlar bir de Ghost Gamer'ın kanalına da abone olun.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Ne?
Ghost Gamer bilmiyor musun?
That's 911.
Abi yürü git ya.
We love you.
Ghost Gamer'ı bilmiyor musun?
We love you. We love you.
Orkun Işıtmak'ı biliyor musun?
Biliyorum.
Oyun bas. Kutsal Görev.
Kutsal görebiliyorum.
Arkadaşlar Kutsal Görev <laughs> kanalına da abone olun. Bir de Yunus Gaming kanalına abone olun.
You need to be quiet.
Arkadaşlar bir de Yağız Burak Akbulut kanalına da abone olun. Arkadaşlar bir de Yağız Oyunda kanalına da abone olun.
Good.
Ama Yağız Oyunda'nın kanalına daha fazla abone olun. Ona Yağız Oyunda'nın kanalına 100 tane abone gelsin.
What's your name?
I'm Clementine.
Gelsin.
This is my house.
Gelirse GTA 5 çekeceğim.
<laughs>
GTA 5 hayatta çekelim. Abi şimdi bilgisayar video çeksem GTA 5 belki çekerim.
Oha, GTA 5 bilgisayarda olur mu?
Yes. I don't know where anybody is. How old are you?
Laptopa diyorum.
8, en az 8
Okay.
GB RAM'in falan olması lazım, yoksa kasar.
They took a trip and left me with Sandra.
Abi flash belleğim yüklerim 500 GB bilmem ne.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Mal yine kasar ki.
I'm outside in my treehouse.
Flash belleği sorun şeyde değil zaten, RAM'inde sorun.
They can't get in.
RAM'de sorun var.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Şeyde değil ki sorun.
Aa, ne kadar tatlı lan.
Sorun hafızada değil ki, RAM'de.
Tamam tamam, sessiz ol, sus. Oha, ne var?
La vur la vur la. Vur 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 Joker.
Yo. O neydi ya? O neydi ya?
Vur vur.
Vur amına koyayım. Lan tutma bacağımı.
Kafasına ayak geçir tekmeni kafasına.
Lan tutma ayağımı lan, ben senin ayağını yalarım.
Joker vur. Kulaklarına vur.
Defol. Defol. Defol.
Vur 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 Joker Joker.
Yo. O.
Geçir kafasına.
Sen kapıyı kapattım. Clementine, sen bu manzaraya bakma.
Clementine'ım benim. Clementine.
Jump time. Girme.
Gir.
Me.
Gir.
Did you kill it?
Girme. Öldürdüm.
Yes.
It's okay.
It is okay.
She was a monster.
I think she went. Çok hızlı geç. I think so too. You have <laughs>
You.
Yeah, I want my parents to come
yeah.
Yeah, I don't know to my friends.
home now.
Oh, turn.
I think that might be a little while.
<laughs> Oh.
Oh, look, I don't know what happened, but I love. <laughs>
Lan bir git.
What should we do now?
Why should you know?
Bak bana yardım et diyor. Bize ihtiyacın var diyor. Bir şeyler diyor.
My parents might come home.
Bizimle gel diyor. Bizimle git diyor.
That sounds good. We can hide in my treehouse until then.
Kulağa iyi geliyor diyor.
It'll be a tough climb with this leg, but That's a good idea. Let's go.
Hadi gidelim diyor. Çıkalım diyor buradan.
Sabah mı gitseydik? Aynen.
Akşam oldu.
Aynen sabah gitseydik.
Devam et, boş ver ya.
Ya abi sabah gidelim.
Neden?
Sabahları iyidir.
Oğlum o kadar baştan mı başlayacak? Sevlendi mi?
Yo sevlendi. Ama o zombinin ağzını sıçtığı yerden başlayacağız.
Oo.
Yok sanırım orası değildi ya. Ha gör boş ver. Continue diyelim.
Continue.
Continue. Koni.
Kontenjan.
Koni.
Hepinize tekrardan merhaba. <laughs>
E neden buradan?
Arkadaşlar Oyunbaz kanalına abone olun.
Abi ya.
<laughs> Arkadaşlar Burak Oyunda'nın kanalına abone olun.
Abi dur şöyle.
Ama Yağız Oyunda'nın kanalına 1000 tane abone gelirse GTA 5 çeker herhalde değil mi?
Hı hı.
<laughs> Çeker misin GTA?
Şurada. Umarım çekerim. Loading girme. Tamam sen manzara bak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün bu kadar. Bye.